Hepimiz duymuşuzdur. Doğduğun ev kaderindir. Güzel bir söz gibi geliyor, değil mi? Ama gelin dürüst olalım. Bu sözün altına gizlenen şey aslında sen ne yaparsan yap, hayatın çizilmiş, değiştiremezsin mesajı. Yani biraz da bahane gibi. Bugün işte bu anlayışı biraz sarsacağız. Çünkü ben inanıyorum ki kaderin bir kısmı bizim elimizde. Doğduğumuz yerin etkisi. Evet, kabul edelim. Doğduğumuz evin, ailemizin, yaşadığımız şehrin üzerimizde büyük bir etkisi var. Kitaplarla dolu bir evde büyüyen çocukla sürekli kavgayla büyüyen bir çocuk elbette farklı hayatlara hazırlanırlar. Yani başlangıç çizgimiz farklı olabilir. Ama başlangıç çizgimiz bitiş çizgimiz değil. Maraton daha yeni başlıyor. Bahanelerin arkasına saklanmak. Benim ailem böyleydi. O yüzden ben de böyleyim. Tanıdık geldi mi? Bu aslında en kolay yol. Çünkü sorumluluğu geçmişe bırakıyoruz. Ama gerçek şu ki, sen yetişkinsen, hayatının direksiyonunda artık sen varsın. Direksiyon babanda, annende veya başkasında değil. Kontrol edebildiklerimiz. Hepimizin kontrol edemediği şeyler var. Kimin çocuğu olacağımızı, nerede doğacağımızı seçemiyoruz. Ama neyi seçebiliyoruz? Kimlerle vakit geçirdiğimizi, ne okuduğumuzu, zamanımızı nasıl harcadığımızı, işte kaderimizi asıl şekillendiren şey bunlar. Küçük küçük seçimler. Tohum gibi sen her gün suladığın tohumu büyütürsün. Hangi tohumu suladığın senin elinde. Bugün dünyanın en başarılı insanlarına bak. Çoğu zengin ailelerden gelmedi. Hatta çoğu zor şartlardan geldi. Yani olay doğduğun ev kaderindir değil, daha çok kalkıp kendi evini inşa edebilir misin sorusunda. Çünkü düşün, eğer doğduğumuz ev kaderimiz olsaydı hiç kimse sınıf atlayamazdı. Kader sadece başımıza gelenler değil, bizim verdiğimiz kararlar da onun bir parçası. Sen karar veriyorsun, adım atıyorsun, çaba gösteriyorsun. İşte o zaman kaderin yönü değişiyor. Mevlana'nın bir sözü vardır. Sen yola çık, yol sana görünür. Yani harekete geçmeden hiçbir şey değişmez. Doğduğun ev belki hikayenin giriş kısmı olabilir. Ama kitabın tamamını yazmak sana ait. Eğer bugüne kadar hep bu söze inanıp durduysan işte artık sorgulama zamanı. Çünkü sen kendi hikayeni yeniden yazabilirsin. Ve belki de en güzel tarafı o hikayeyi yazarken başkalarına da ilham olabilirsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.